Vay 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 vay. Halil Çavuş geldi ha?
Halil Çavuş'a kesin bıyıklıyı çok tokatlamıştır.
Üf, ne bileyim lan ben nasıl geleyim şimdi ya? Kimler var?
Say say bitmez tabii bölük şimdi. Hepsinden tokat yemiş misindir acaba bıyıklı?
Ha. Ya kadro da iyiymiş ama. Dur o zaman ya ben... Ben gelirim ya gelirim tamam. Siz masada bana da bir yer ayırın.
Cinayet masası olmasın, Candan Çavuş'tan izin aldın mı alo?
Ha.
Ben geldim.
Heh, geldi işte. Bıyıklı, çarşı kağıdını imzalat bakalım.
Tamam tamam hadi kapatıyorum ben. Akşam görüşürüz. Hadi bay bay. Hayatım hoş geldin.
Ay canım çok güzel şeyler aldım.
Neler aldın ya?
Bana, bana aldın mı bana?
Kendime
Kendine mi?
kaban aldım. Ayakkabı aldım.
Bana, bana, bana almadın mı bana?
Yankıya da ah, çok güzel gömlek aldım.
Ne, pembe mi? Pembe delikanlıyı bozar Candan. Ben bunu giymem. İnşallah değiştirme kağıdı almışındır.
Sana da o çok beğendiğin fuşya renkli gömleği aldım.
Aha.
Eyvallah. Teşekkür ederim, teşekkür ederim de. Ya ben fuşya rengini değil de mürdüm rengini beğenmişim ama olur bakayım.
Bu tam senin rengin bıyıklı.
Değiştirme kartı var, istersen değiştirirsin. Ha bir de bizim okuldaki Vedat'ı gördüm, akşam onunla buluşacağız.
Cins Vedat.
Evet, cins Vedat.
Allah Allah ne işin var hayatım senin cins Vedat'la ya? Ne programı?
Evlenmiş, karısıyla beraber gelecek. Yankı olmasaydı sen de gelirdin ama.
Ee, olmayayım ben o zaman. Beni yok farz edin. Bakın dalganıza. Ha? Benim dizim başlayacak, şimdi ben onu seyredeceğim.
Ya hayatım. Ya ben de akşam için program yaptım. Bizim Halil Çavuş vardı ya hani askerde anlatırım devamlı. O gelmiş çocuklar yemek vereceklermiş onun için. Ben de oraya gidelim diyordum yani.
Ay devamlı asker arkadaşlarınla buluşuyorsun. kırk defa aynı anılara gülüyorsunuz. Çok saçma, çok sıkıcısınız. Ayrıca benimki daha önemli.
Tatlım senin planın önemli de ya benimki tırışkadan teyyare mi öyle mi demek istiyorsun?
O laf öyle değil bıyıklı. Başka bir şeyden teyyara uygulamalı gösterirdim ama dua et gazım yok.
Vallahi ben hazırlanıp çıkacağım Murat. Kendime zaman ayırayım dedim. Sen de tamam dedin. E ne bu şimdi?
Ya tamam tamam da hayatım birazcık ifrata kaçtın ya. Her gün her gün dışarıdasın yani. Sen hayatı yakalayacağım derken biz hayatı sıkılamaya başladık.
Ya benim hayatım ha, ya benim hayatım. Sizin için ne fedakarlıklar yapıyorum haberiniz yok.
Ay tamam, seninle kavga etmeyeceğim. Yani bir iki dışarı çıktım, burnumdan getiriyorsun.
Burnundan mı getiriyorum? Allah Allah Candan ne burnundan getiriyorum ya? Bir kocanın gösterebileceği en üst seviyeden anlayış gösteriyorum şurada yine yaranamıyoruz. Şu gördüğümüz muameleye bak.
Siz hayatınızı yaşayın diye ağzımda patlamaya hazır üç tane diş var, onları çıkartmıyorum ben. Günde sekiz kere olan donuma doldurma sayısını üçe düşürdüm. Uykuma tam bir saat ekledim. Ya daha ne yapayım ben sizin için? Açtırmayın kutuyu, seyretmeyin kötüyü.
Biraz Candan'ın ilgisini çekeyim. Ver şunu Candan. Oo, fıstık gibi olmuşsun güzelim.
Evet beyler, ben gidiyorum. Eğer geç kalırsam telefon açarım.
On ikiyi geçirme. Her şey kabak olmadan evde ol Candan.
Ya bebeğim suratını asma, böyle gitmek istemiyorum.
Niye asayım canım suratımı? İyi eğlenceler size Vedat'la yani.
Vedat ve eşiyle. Sen de asker arkadaşlarınla telefonda konuşursun. Konferans yaparsınız.
Ha ha ha, çok komiksin Candan. Kavunla peyniri telefondan yer, konferansında demlenirim, sağ ol.
Hadi ben kaçtım.
Ayakkabını kaybetme. Bıyıklı kaldık başlık başına. Şimdi bu kaçıncı baskı olacak askerlik anıları ama sen gene anlat, ben sıkıla sıkıla dinlerim. Ne yapayım artık? Başa gelen çekilir.
Hangi kanalı izlemek istersen Yankı Bey?
Benim kanal standart.
Nasıl? Belgesel T V'yim mi? Bak köpek balığı saldırıları var.
Denizin dişleri Jaws. İstemem, dişlerim kaşınıyor.
Zaten bunda artı on üç var ya. Geçelim. Heh, yemek programı nasıl? Güzel bence, bunu izleriz.
Geç bunu da gaz yapıyor. Heh, bu kalsın. Ha, işte bu kalsın.
İyi iyi, bu kanal güzel. Sen bunu izle bari.
Maceranın dibi bu. Biraz bebek işi ama güzel. Bu kalsın, tamam.
Üf, ulan nasıl ultimatom yedik böyle ya. Halı saha maçına gidemedik. Asker arkadaşlarını yemeğe çağırdılar, oraya da gidemedik. E böyle giderse Fener'in maçı da iptal. Üf, ne olacak bu böyle?
Özetlerimi veriyor acaba? Ha, özetler.
Neyse ben yemek yemedim. Sen acıktın mı bakayım tontik? He? Bari sen yemek ye, getireyim mi yemeğini?
Vah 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 vah. Sen zaten ne yapacaksın yemeği bıyıklı? Sen kaderin sillesini yemişsin bir kere ya. Vay, en heyecanlı kısım.
Nasıl? Eğleniyor muyuz?
Hı.
Ya Vedat, ben çok sıkıldım buradan. İlk gittiğimiz yer daha bir hareketliydi.
Evet tamam bebeğim, çıkalım başka bir yere gidelim. Gece uzun. Ne dersin Candan?
Ay benim çok başım ağrıyor.
Ya ama daha çok erken. Hem sadece soda içiyorsun. Neymiş bu baş ağrısı falan?
Oo, benim bildiğim Candan gitmiş yerine ruhsuz yorgun bir Candan gelmiş. Hadi yeni açılan bir mekan var. Sahibini tanırım. Sorgusuz sıra beklemeden gireriz oraya. E hadi kızlar.
Evet, hadi.
Yok, ben buradan başka bir mekana geçeceğim. Muhteşem bir yer. Bizim ev.
Bizim ev mi? Hiç duymadım.
Aa. Aşk olsun.
Hadi oğlum gel bakayım.
Ya, ya bir, ya bir dur bıyıklı.
Yankı. Hadi oğlum aç ağzını. Hop aç bakayım.
Renk ayarı yapıyoruz şurada ya, bir dur.
Hop aferin oğluma.
Hmm.
Aferin oğluma.
Yani Yankı sizde de var ya harbi Hazreti Eyüp sabrı var ya. İki saattir şu takla atan Mikilere kilitlendin kaldın ya. Ne anlıyorsun? Benim beynim sersemledi burada.
Senin aklın ermez bıyıklı, bu daha özet. Birazdan yeni bölüm başlayacak, çok heyecanlı.
Aferin. Hı. Oldu oğlum.
Sen beceriyorsun bu mama işini bıyıklı, bravo sana.
Ne oldu? Bıyıklarını silelim bakalım şöyle. Harbi uyusan da ben de şöyle polisiye molisiye bir şey izlesem ya.
Bıyıklı sus, zaten gününü değiştirip duruyorlar, kaçırıyorum. Hazır yakalamışken seyredeyim, yakında bunu da kaldırırlar ha bıyıklı. Höst bıyıklı, en heyecanlı yerinde öyle bir esnedin ki bütün dikkatimi dağıttın ya. Oho, bıyıklının pireler uçuşa geçti. Uyan alo. Benim dizi bitti, sezon finali oldu. Bizim baba sorumsuzluk örneği sergiliyor. Ya şimdi emekleyip gitsem, kibritle oynayıp evi yaksam ha? Ya şeker de sansam ilacı yiyip yiyip bitirsem? Ya burnuma boncuk soksam haberim bile olmayacak. Şşt bıyıklı, uyuyan güzel. Alo müdür, uyan ulen, uyan.
Of, vallahi dalmışım ben ya.
Uyandı prenses, bıyıklı prenses.
Allah rüya bile gördüm yani Yankı Paşa. Rüyamda var ya. İlaç kutusunu şeker diye hop bir de hop bir de atıyordun ağzına namussuz.
Rüyalar gerçek olacaktı az kalsın.
Cin gibisin sen ne hala maşallah yani.
Cin olsam çoktan çarpmıştım seni. Şşt, biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Ne? Ne oldu? Anne gelmiş.
Canlarım.
Candanım.
Hayırdır ne oldu?
İşte ekip tamamlandı.
Ay yok, benden geçmiş. Hiçbir şey anlamadım. Kabus gibiydi, çok sıkıldım.
Ne oldu ya? Çılgın Vedat'la zarif eşi sizi eğlendiremedi mi Candan Hanım?
Ay yok, ikisi de ayrı cins zaten. Bir de insanların eğlence anlayışı değişmiş. O mekan senin, bu mekan benim, orası burası gezip duruyorlar. <gasps> Ay biz artık her şeyi üç kişi yapalım, tamam mı?
Atos, Portos, Aramis.
Ha, tamam.
Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.
Ben oğlumu sergiye götürürüm, fuarlara götürürüm.
İnanmıyorum.
Vallahi ben de o zaman oğlumu alır maçlara giderim, çekeriz formamızı da.
Kahvaltıya, akşam yemeğine,
Hayal gibi.
Deplasman maçlarına bile gideriz ya.
Luna Park'a da gideriz.
Yaşa! Vallahi helal olsun. Uyku sersemi söylenmiş laflar ve vaatler değildi. Gerçekten ertesi sabah beraber kahvaltı ettik dışarıda. Annem beni resim sergisine götürdü. Renkler, fırça darbeleri falan diye bir şeyler konuştular ama çoğunu ben de yapardım zaten. Bıyıklıyla maça gittik. Hakem hakkında bazı şeyler söylemiş olabilirim. Ama o da bizim penaltıyı yedi be abi. E hep onlar beni götürecek değil ya. Ben de onları hastaneye götürdüm. Üstünüze afiyet, cırcır olmuşum. Bütün gece uyutmadım Candan'la bıyıklıyı. E yedirmeselerdi bana o kadar çikolatayı.